Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 2000 abone özel çekiliş videosuna hoş geldiniz. Son videoda belirttiğim üzere 2000 aboneyi geçince çekiliş yapacağımızı söyledik ve 2000 aboneyi geçmişiz. Teşekkür ediyorum bundan dolayı. Şimdi videoya geçebiliriz.
Minutes with you. Let me give it a one last shot. Will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for
Arkadaşlar şimdi videonun anlatımına geçelim. Şimdi ben kim ne kazanacak, kaç kişi kazanacak, nasıl katılacaksınız anlatacağım hepsini tek tek. Arkadaşlar öncelikle bu videoyu paylaştığımda çekiliş videosunu TikTok'ta da bir gönderi paylaşmış olacağım. TikTok'tan gelenler için TikTok'taki gönderiyi beğenmeyen arkadaş kazanamayacak, haberiniz olsun. Öncelikle anlatayım. YouTube'daki şu anki izlediğiniz videoyu beğenmek ve bir adet yorum yapmak. O yorumda katılıyorum tarzında olabilir. Bir de iletişim adresi bırakırsanız sıkıntı olmaz. Abone olmayan zaten kazanamayacak YouTube'a, haberiniz olsun. Ondan sonra TikTok'ta gönderdiğim gönderiye de bir beğeni, bir de yorum atarak çekilişe katılacaksınız. Sadece bunları yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Anlattığım şeyleri yapın. En son olarak kazanan arkadaş Discord'a gelmek zorunda. Discord'da kayıtlı değilse, kazanan arkadaş Discord'da yoksa yedek arkadaşa vereceğiz, haberiniz olsun. 3 kural arkadaşlar. YouTube'dan abone ol. YouTube'daki videoyu beğen, videoyu yorum at. TikTok'ta videoyu beğen, yorum at ve Discord'da ol. Bu kadar. Bunları yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi ödüller ne olacak ben hemen söyleyeyim size. 4 kişiye 1250 VP olacak arkadaşlar. Ve bitmedi tabii ki de. 4 kişi 1250 VP alacak. Teselli olarak da 3 kişiye 600 VP. Yani toplam kaç kişi kazanacak? 7 kişi kazanacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Anlatacaklarım bu kadar. Videoya beğeni, yorum atarsanız sevinirim. Ayrıyeten diyorum ama. Ayrıyeten bir yorum, beğeni, yaptığımız çekilişler, videolarımız nasıl falan. Onları da bir belirtirseniz sevinirim. Bir de sonraki videomuz ne olsun, ne video görmek isterseniz aşağı yazabilirsiniz. Ona göre video çekebilirim. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
So let me know if you give up hope by now. So let me know if you give.